Anneciğim merhaba.
Merhaba kurban.
Köyden başlayalım. En küçüklükten. Çocukluğuna dair hatırladıkların neler?
Ee, işte aklım ererse söyleyeyim.
Aklın erden başlı. Çocukluğuna dair hatırladıkların.
<laughs> Hatırlıklarını başlayayım.
Neredeydi köyünüz anne?
He, köyümüz Malatya Kürecik. Şey, Kürecik köyüydü işte.
Kepez.
İncecik, Kepezli.
Evet.
İncecik. He, orada oturup ki oğlum işte. Davarımız vardı. Ondan sonra iki üç tane ineğimiz vardı. Annem işte sabah erken kalkardı. O inekleri sağardı. O fukara davar da vardı. Onu yaya yaya beş tane altı tane yanık yayardı yani. Öğlene kadar o yanığı yayar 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 işte. Evvel makine yoktu. Ondan sonra sonra o sandı annem makine çıktı dediler yani anneme. Bir komşumuz vardı. Dedi ki ne Elif dedim şeyde dedi Malatya'da makine çıkmışlar dedi. Sütü içine koyun dedi yağ çıkıyor bir tane o, o kadar davarın içinde de bir tane yanık çıkıyor dedi sade yağ. Öbürü dedi çökelik yapıyor şey de yapıyor. Annem de bir gün Malatya'ya gitti. Bir tane o makinede aldı. Ondan sonra inekleri sağıyor, şeyi sağıyor işte iki üç beş on külek süt çıkardı o zaman. Süt çok, inekler çok sütlüydü. İşte o makine bağlardı. Ondan sonra bir kere şey yanık, beş altı tane yanık yağına da bir kere yanık yağ. O da sadece yağ çıkardı. Annem ondan kurtuldu, sevindi dedi anne. <laughs> Kurtuldum dedi ondan. Ondan sonra işte bir şey derdik. Haşhaş tam ekerdi evvel. Haşhaş var ya.
Evet.
Onun sütünü işte sabah erken kalkardık. Dizerdik.
Kaçta kalkıyordunuz?
Sabah altıda yedide kalkıyorduk daha güneş doğmadan.
Gün doğmadan kalkıyordun.
Gün doğmadan. Çünkü başıma vuruyor, başımıza vuruyordu yani onun kokusu.
Kaç yaşındaydın sen o zaman?
Ben o zaman on sekiz falan yaşındaydım işte, küçüktüm. Elimize de verirdi.
on veya on veya sekiz yaşındaydın.
He, on ve sekiz şöyle elimize de verirdi.
Hmm.
Şöyle bir şey vardı, <laughs> tenekeden bir şey yapmışlardı, yuvarlak bir sandık gibi bir şey. Buraya bağlardık, onu çıkardık, onun içine koyduk. Çıkarırdık şey, konu, şeyleri, kozaları büyüktü böyle.
Kozaları.
Kozaları, onu şeyle, şeyine bıçakları vardı, onun ayrı bıçakları. Onu kazardık, kazardık, tenekenin içine kazardık, teneke. O dolardı. O dolardı girdi bir <laughs> satıla boşaltırdık. Tekrar gelirdi işte. Bir teneke falan çıkardı. Her, her sütü çıkartmızdan. Köylüler yarım onu şey derdi.
Kışın işte bir muhtarın evine gelirdi işte.
Devletten görevli geldim.
Devlette görevciler he, muhtarın evine gelirdi. Ondan sonra seninki on kilo var, öbürünki yirmi kilo var, on iki beş kilo var. Herkes ona satardı, onun paralarını köylülere verirdi. O millet giderdi işte ihtiyacını alırdı. Şekeriymiş, tuzuymuş, bulgurmuş, şuymuş, buymuş, pirinciymiş. İşte herkes bir kışlığını ondan çıkarırdı yani millet. O sütten.
Hmm.
Öyle yaşardı işte yavrum. Evvel böyleydi. Sonra da yasak ettiler köylere. Yasak ettiler. Bir sefer de pancar ektiler. Pancar o karşı tarlamız var ya büyük.
Evet.
O hepsini pancar ederdik. Bir sefer de şeye Malatya şey fabrikası vardı ya. Malatya kışın götürürlerdi güze karşı işte. Bir sefer millet ondan yani ihtiyacını görürdü. Bir sefer de fabrikayı sonra sonra ben büyüdükten sonra zaten onu sattılar. Bir sefer de yasak da şeyi de yasak ettiler. Ondan sonra çocuklar büyüdü kardeşlerim işte her biri biri Adana'ya gitti çalıştı. Herkes işte o zaman herkes evdeydi. Dağ, çamı, davarını yayıyordu, şunu yayıyordu. İşte o zaman herkes dağıldı. Adana'ya gidiyorlardı. Oralarda kömür mömür satıyorlardı işte. Tekrar kışın kışın giderlerdi, yazın gelirlerdi. He, böyle işte hayatımızı öyle bir sürdürdük. He, davar yarı. Sabah, sabah kalkardık bu sefer koyun vardı, kuzu vardı. Bir sefer de kuzuları sabah yardı. Babam da davarı götürürdü. Kuzuları ayırtırdık. İşte süt emerlerdi. Büyüyene kadar işte bir kere emzirdik. Ondan sonra küçükken biz kuzuyu yayardık. İşte ben <laughs> ben Hamit.